Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir sıfırdan İngilizce dersimize tekrar birlikteyiz. Konumuz özür dileme. Özür dilemeye yönelik ifadeleri anlatacağım ve bununla birlikte günlük ifadeler ve onun haricinde de yeni kelimeler öğreneceğiz. Hadi başlayalım. En basit özür dileme şekli arkadaşlar, I am sorry. Özür dilerim. I am sorry. Karşılığında da size önemli değil anlamına gelecek ifadeler söylenebilir. That's all right. Rica ederim. It is not important. Önemli değil. Important önemli demektir zaten. It is not important önemli değil. Sorry to bother you. Bother birisini rahatsız etmek demektir. Sorry to bother you. Sizi rahatsız ettiğim için özür dilerim. It doesn't matter. Fark etmez. I beg your pardon. Efendim ne dediniz? I apologize. Tekrar özür dilemenin farklı bir yöntemidir. Never mind. Boş ver, sorun yok. I didn't mean to hurt you. Sizi kırmak istememiştim. Mean bir şeyi kastetmek demektir. Hurt de kırmak anlamında kullanılıyor veya yaralamak, sakatlamak anlamında ama burada kırmak anlamında, kalbini kırmak anlamında. I didn't mean to hurt you. Sizi kırmak istememiştim. It was my fault. Benim hatamdı. Fault hata demektir. It is my bad. Bad de burada hata anlamında. Benim hatam gibi. Don't worry. Endişelenmeyin. Worry bir şey hakkında endişelenmek demektir. Don't worry, endişelenmeyin. I agree with you. Sizinle aynı fikirdeyim. Agree birisiyle aynı fikirde olmak, katılmak demektir. I have an objection. İtirazım var. Objection itiraz demektir. Bir itirazım var. What a pity. Deyimsel bir ifadedir arkadaşlar. Çok yazık, ne yazık. Congratulations, tebrikler. With my best wishes. En iyi dileklerimle. Wish dilekler demektir. Happy birthday. Doğum gününüz kutlu olsun. Happy New Year. Mutlu yıllar. Başına happy koyarak arkadaşlar önemli günleri kutlayabiliriz. Do you speak English? İngilizce biliyor musunuz? I speak English a little bit.
Biraz İngilizce biliyorum. Do you understand me? Beni anlıyor musunuz? Understand anlamak demektir. I cannot understand you. Sizi anlayamıyorum. Please speak slowly. Lütfen yavaş konuşun. What does it mean? Ne anlama geliyor? Buradaki mean de anlama gelmek demektir. Ne anlama geliyor? Can you translate it? Translate tercüme etmek, çevirmek demektir. Onu çevirebilir misiniz? Can you pronounce it? Birisi size can you pronounce it derse arkadaşlar, mesela isminizi pronounce edebilir misiniz? Can you please pronounce your name? İsminizi pronounce edebilir misiniz derse siz de harflerini sayarsınız. M, U gibi. Quite good. Gayet iyi. I need some practice. Biraz pratiğe ihtiyacım var. Please correct my mistakes. Correct bir şey düzeltmek demektir. Mistake de hata, yanlışlarım demektir. Hatalarımı düzeltin lütfen. Please forgive me. Forgive bağışlamak, affetmek demektir. Lütfen beni bağışlayın. How do you say it in English? Onu İngilizce nasıl söylersiniz? Evet arkadaşlar, ee, özür dilemenin yanında, özür dileme kavramlarının yanında daha fazla İngilizce bilginizi arttırmak maksadıyla da farklı alanlardan da ifadeleri size mümkün olduğu kadar anlatmaya çalıştım. Şimdi günlük konuşmalarınızda yardımcı olacağını düşündüğüm ifadeleri öğrenelim. Bu ifadeleri böyle ezberlemenize gerek yok arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar bir defa benimle dinlemenin yanında bir defa da siz kendiniz videonun sesini kısıp sesli olarak kendiniz söylerseniz arkadaşlar konuşmanızda çok faydası olacağını düşünüyorum ve belleğinize de yer edeceğini düşünüyorum. The story came to an end. Hikaye bitti. Come to an end bir şeyin bitmesi demektir arkadaşlar. He caught the thief at last. Catch, catch'in ikinci halidir caught arkadaşlar. Yani yakalamak demektir. Thief hırsız demektir. O sonunda hırsızı yakaladı. At last da sonunda demektir. It has been raining for hours. Saatlerdir yağmur yağıyor. Can you go there by yourself? Kendi başınıza, kendi kendinize oraya gidebilir misiniz? Get out. Dışarı çık. I don't want to see you again. Seni tekrar görmek istemiyorum. Bir daha görmek istemiyorum. I coughed cold. Catch cold, e, soğuk almak demektir arkadaşlar. Soğuk aldım. Bir de I am cold vardır arkadaşlar. I am cold, üşüdüm. I took your glass by mistake. By mistake yanlışlıkla demektir. Bardağınızı yanlışlıkla aldım. I come from Istanbul. I come from Istanbul arkadaşlar. Where do you come from sorusunun cevabıdır. Nerelisin? I come from Istanbul. Ben İstanbulluyum.
Bring the kids in one by one. One by one, birer birer. Çocukları birer birer içeri alın. They had a walk in the park. Have a walk arkadaşlar yürüyüş yapmak demektir. Neden walk demiyorlar da have a walk diyorlar? Onların da deyimsel söyleme yöntemi arkadaşlar. Have a walk şeklinde söylemek onlara biraz daha hoş geliyor. Bizde de e, yürüyüş yapmak, yürüdüm demiyoruz da yürüyüş yaptım gibi bir ifade anlamına geliyor yani. Şimdi arkadaşlar konuşmamızı zenginleştirmek maksadıyla yeni kelimeler öğrenelim. Follow, takip etmek. Follow. Appreciate, takdir etmek. Appreciate. Present, sünmek, sunmak. Present. Guess, tahmin etmek. Guess. Suspect, şüphelenmek. Suspect. Complain, şikayet etmek. Complain. Spoil, şımartmak. Spoil. Amaze, şaşırtmak. Amaze. Sing, şarkı söylemek. Sing. Joke, şaka yapmak. Joke. Decorate, süslemek. Decorate. Creep, sürünmek. Creep. Drag, sürükleyerek çekmek. Drag. Drive, araba sürmek. Drive. Rub, ovmak, ovalamak, silmek. Sweep, süpürmek. Sweep. Thirsty, susamış. Thirsty. Accuse, suçlamak. Accuse. Interrupt, sözünü kesmek, araya girmek. Interrupt. Promise, söz vermek. Promise. Say, söylemek. Say. Undress, soyunmak. Undress. Ask, sormak. Ask. Chat, sohbet etmek. Chat. Order, sipariş vermek. Order. Erase, silmek. Erase. Enumerate, numaralandırmak. Enumerate. Examine, muayene etmek. Examine. Watch, izlemek. Watch. Travel, yolculuk yapmak. Travel. Dislike, sevmemek. Dislike. Quiet, sessiz. Quiet.
Display, sergilemek. Display. Greet, selam vermek. Greet. Choose, seçmek. Choose. Select, aynı anlama gelir arkadaşlar. Seçmek. Select. Count, saymak. Count. Defend, savunmak. Defend. Sell, satmak. Sell. Buy, satın almak. Buy. Wrap, paketlemek, sarmak. Wrap. Shake, sallamak. Shake. Hide, saklanmak. Hide. Avoid, kaçınmak. Avoid. Have, sahip olmak. Have. Provide, temin etmek. Provide. Haircut, saç tıraşı. Haircut. Dream, rüya görmek. Dream. Evet arkadaşlar, bugünkü çalışmamızı burada sonlandırıyoruz. Buradaki ifadeleri güzel bir şekilde öğrenirseniz arkadaşlar A bir ve A iki seviyesinde çok rahat edeceğinizi düşünüyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.